Hayata ve yaşama değer katanlar ödüllerini alacaklar. Siz de bugün buradasınız. Neler söylemek istersiniz?
Yaşama değer katan özel insanlarla bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyorum.
Böyle sosyal programlarda bulunmak ve destek vermek özellikle şirketimiz olarak prestijimizdir.
Siz de buradasınız. Neler söylemek istersiniz?
Dünya çapında tanınmış, dünya çapında etki alanı oluşturan insanlar var burada.
Sizin de düşüncelerinizi alalım.
Ben onore edilmenin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Burada da gerçekten onore edilecek seçkin bir toplulukla beraber bir aradayız.
Uzun zaman görmediğim insanları gördüm burada.
İletişimsizlik aslında sıkıntıları da beraberine getiren bir şey. Birbirimizi dinleyemediğimiz sürece daha iyi ulaşabilmek mümkün değil.
Böyle bir organizasyonda bizleri buluşturdular. Çok daha iyi organizasyonların olması dileğiyle diyoruz. Umarım hepimiz için iyi bir Türkiye olur.
Ödül almak, ödül vermek ve fark edilmek çok keyifli bir şey. Ben bütün emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Ellerine, yüreklerine sağlık.
Bütün iş dünyasından, her kesimden dostları, bilimi, teknolojiyi, iş dünyasını her anlamda buluşturması çok anlamlı.
Ödül almak, ödül vermek, ödül alanları seyretmek bizlere yeni yeni heyecanlar katıyor, mutluluk veriyor, ruhumuzu okşuyor.
Hayata değer katmak, insana dokunmak, değer katmak çok önemli.
Burada amaç yaşama değer katanları ortaya çıkarmak ama esas amaç ortaya çıkardığımız insanları gençlere örnek olmasını sağlamak.
Yaşama değer verenlere, ödül veren değerli jüri üyelerine ve değerli insanlara ben gerçekten çok teşekkür ediyorum. Burada o kadar güzel anlar yaşadık ve anılar biriktirdik ki bunu ömür boyu hatırlayacağız. Onun için böyle gecelerin çok önemli ve çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Bu memlekette, bu topraklarda umudu kesmeye hakkımız yok.
Bu ödüller ulusal ve uluslararası veriliyor ve gelmeye de devam edecek. Kentin kültürüne, mimarisine, sanatına, doğasına, çevresiyle ilgili proje yapmış kişi ve kurumlar ödüllendiriliyor.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.